Günaydın. Uzun zamandır kendim için yaşamıyordum ve bu süreçte başladığım her işi yarım bırakıyordum. Ama artık yeter. Hayatımı düzene sokuyorum. Bugün için böyle planlarımı yazdım. Küçük ama önemli şeylerle başladım. Evet, duş aldım şimdi. Kahvaltı hazırlayacağım. Sonrasında derse geçeceğim. Evet, kahvaltımı yaptım. Şimdi paragraf çözeceğim. Sonrasında matematikten bitirmem gereken videolarımı bitireceğim. Sonrasında yürüyüş yapmaya dışarı çıkarım diye düşünüyorum. Bakarız duruma göre. Yapmam gereken dersleri yaptım. Paragraf çözdüm ve 3 video matematik izledim. Sorularımı çözdüm. Şimdi hazırlanıp dışarıya çıkacağım. Planlayıcımın son hali bu şekilde. Evet, şimdi çıktım yürüyüş yapmaya. Hazırlandım. Günlüğümü yanıma aldım. Bir ara not tutabilirim. Günlük yazabilirim. Kafama göre takılacağım artık. Şimdi açık bir alana geldim. Not defterimi yanıma aldım. Hissetmek istediklerimi, beni motive eden şeyleri buraya yazıyorum. Şimdi bunu yapacağım. Bunu yapmaya son zamanlarda başladım ve bana iyi geldiğini fark ettim. O yüzden bunu yapmaya devam edeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, arkadaşımla buluştum. Salamlı sandviç yapacağız. Tadım testi. Evet arkadaşlar, şimdi okuldan arkadaşlarımla buluştum. Yürüyüş yapıyoruz. Bu arada benim uykum çok gelmeye başladı bir anda. Çünkü erken uyandım bugün. Biz hala yürüyoruz.
Abi Ömer zaten bizi sürekli ifşalıyordu. Her bunu çekip YouTube'a atmam gerekiyor. Artık milyonlara.
Arkadaşlarım ünlü olmaktan korkuyorlar çünkü benim kariyerimin nasıl bir yörüngede gideceğini çok iyi biliyorlar. Gurur ve onur edici. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz.
Bir alkış alabilir miyim lütfen?
Sana yakışır satın.
Evet, şimdi eve geldim. Üstümü değiştim. Kahve yapmayı planlıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hırka giyip neden buzlu kahve içiyorsun? Çünkü canım çekti yani.
Hayatımı neden düzene sokmak istedim? Çünkü her şey çok karışıktı. Yemek saatim, uyku saatim, uyanma saatim, ders çalışmam gereken süre, her şey birbirine girmişti, iç içe girmişti. Bu böyle olmayacak dedim. Küçük bir adımla başlamak istedim. Ve o yüzden bu videoyu çekiyorum. Gerçekten son birkaç gündür öğrendiğim tek şey başlamak için doğru zaman olmaması. O zamanı bizim yaratmamız gerekiyor. Asla doğru zamanmış gibi hissetmeyeceğim. Hissetmeyeceğiz. Sizin için de aynı şekilde. Ama bir noktadan başlamak lazım. Küçük bir adımla başlamak istedim. Evde süt yok diye çok korktum bir an. Beni aslında bu kadar uğraştıran şey hedeflerim, hayallerim. Daha iyi hissetmek, daha enerjik olmak, zamanını boşa harcamamak istiyorum. Çünkü ne kadar dağınık yaşarsam o kadar benim için çekilmez oluyor. Kendi hayat stilim. Galiba noodle yapacağım şimdi ya. Bu noodle'ı çok seviyorum. Favori. Zaten sabah kahve yaparken üstümü lekeledim. Noodle yaptım. Tadına bakayım ilk. Yemek gösterme çok tarafı değilim YouTube kanalımda ama. <laughs> Allah kahretsin. Gösterme o zaman kanka diye bir mesaj geldi <laughs> evrenden. <laughs> Şimdi bunları yerken bu videonun editini yapacağım. O yüzden kapatıyorum şimdi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için sadece bir günümün özetiydi. Ama umarım sizden birinin ilham kaynağı olabilir. Siz de motive olup bu videoda ders çalışmaya veya herhangi bir hayatınızı düzene sokmaya çalışabilirsiniz, çabalayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.